Evet değerli arkadaşlar, bugünkü açılışımızı Arap Şükrü Sokağı'nda İstakoz Bursa Canlı Müzik diye bir yerde yapıyoruz. Arap Şükrü'nün bizim yanımızda apayrı bir yeri vardır. Daha, daha önce de Büyükşehir Belediye Başkanımız yaptığımız görüşmelerle ilgili Arap Şükrü'ye bir değer verilip, hatta şimdiki yönetimle ilgili tekrar ben D S P Bursa İl Başkanı olarak yaptığım görüşmede şunların böyle kalmasını rica etmiştim. Arap Şükrü'ye ayrı bir güzellik veriyor. Onunla ilgili onun için kardeşimiz, hocamız Nesrin Çevik hocamızın yeni açacağı mekanı hayırlı uğurlu olsun. Burada bizi dinleyen tüm arkadaşlara, dostlara saygılarımızı sunuyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Sanat T V'yi de unutmayalım. Bursa'da izlenen tek televizyon Sanat T V'dir. Sanat T V benim ilk göz ağrımdır. Ferit kardeşimle.
Nesrin Hanım merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Nesrin Hanımcığım, birazcık sizi tanıyalım. Nereden nereye geldiniz? Ee, İstakoz'un alt tarafı Arap Şükrü'de oluyor bu yer. Ee, nereden aklınıza geldi böyle bir mekanda olmak?
E, zaten İstakoz'un e, şu an işletmiş olan İbrahim kardeşimizin halası oluyorum ben de. Giriş katı onun ısrarıyla e, kabul ettim. E, ticaretten de geliyorum. Bunun da biraz etkisi var üzerimizde. E, aynı zamanda e, sizler de biliyorsunuz derneğimiz var. Derneğimize de devam ediyoruz. E, başladık bakalım hayırlısıyla. Umarım çok güzel şeyler olur ve bütün dostlarımızla beraber güzel olacak
Peki e, İstakoz'da neler yapacaksınız? E, nedir e, buradaki faaliyetleriniz, neler olacak?
projelerimiz.
Ee, kadınlar matinesi yapmak istiyorum gündüz. Ee, akşam saatlerimizde sıra gecesi olabilir. Ee, ince sazlarımızla fasıllar düşünüyoruz ve özel e, sanatçılarımızla da güzel projelerimiz var inşallah.
Kadınlar matinesi de olacak. Aynı zamanda derneğinizin çalışmaları da burada olabilir mi? Çünkü derneğinizin sizin bir de e, korosu var bildiğim kadarıyla. Biraz da ondan bahseder misiniz?
Tabii. E, kuruculuğunu yapmış olduğumuz e, Nesi Türk Müziği olarak e, koromuz var. Çalışmalarımızı burada aylık olarak yemek programlarımız, toplantılarımızı da burada yapmayı düşünüyoruz.
Peki e, saat kaçta e, hizmet vermeye başlayacaksınız mekanınızda?
Bugün açılışımız var zaten biliyorsunuz. E, genel anlamda sekiz gibi açılışlarımız oluyor. Programlarımız başlıyor. E, müzisyenlerimiz de orada zaten bizleri bekliyor. sekiz gibi düşünüyoruz.
Evet, e, Nesrin Hanım e, bu iş insanı, aynı zamanda dernek başkanı, kendisine e, hayırlı bol kazançlar diliyoruz efendim. İstakoz'un alt tarafında, Altı Parmak Arap Şükrü e, sokağında ve İstakoz Restorant'ın alt tarafında restoran. İşletmesini kendisi aldı. Başarılar diliyoruz. Atılımcı, girişimci bir bayan, dernekle de alakalı öyle. E, çok güzel işler yapacağına inanıyoruz. Biz de Sanat T V olarak Nesrin Hanım'ın yanındayız. Bir mekanını gezelim mi lütfen?
Teşekkür ediyorum ee, bizleri bugün böyle bir günümüzde e, yanımızda olduğunuz için. E, tabii gezelim.